Selamlar değerli dostlar, hepiniz Spastic Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber Rust oynayacağız. Ee, yeni bir server'a giriş yaptım ve direkt bizim arkadaşlar da gelmiş sanırım server'a. Ee, hepsi hoş geldi. Yeni bir başlangıç yapacağız arkadaşlar. Zaten Rust'ta hiçbir zaman tutunamadım, böyle direkt nalları diktim. Ama abi bu radyasyon nerede gel nereden geliyor ya? Dakika bir gol bir, bu radyasyon neyin nesi? Haritada nerede olduğum konusunda her zamanki gibi hiçbir fikre sahip değilim. Ee, kör topal oynuyoruz arkadaşlar oyunu. Bu arada kamerayı bu sefer sol altı aldım. Umarım o sol e, güzel durmuştur. Güzel durmamışsa bile aslında ben tek kişilik bir server'a girdim ama bizim arkadaşlar da geldi işte e, Steam'imden ekli olanlar. Tabii ki gelin beraber oynayalım. İleride işte bir TeamSpeak falan kurduğumuz zaman e, ya da ne bileyim Skype görüşmesi yaptığımız zaman beraber eğlenceli bir şekilde oynarız ama bu kısa süre içerisinde olmaz. Çünkü en son yaptığım Skype görüşmesinde ne anam kaldı ne bacım kaldı sebepsiz yerli yersiz yere. Ee, bundan dolayı birazcık tereddütteyim açıkçası. Şöyle yapalım bir arkadaşlar, sola almayayım ya U S B kamerayı, bir dakika. Şöyle üste alsam nasıl olur beyler sizce? He? Cam barı falan da gözüküyor zaten, ya da şöyle ortaya alayım. Ama crafting'i mi engeller bu sefer? Şu üste alsam, şöyle yapsam. Deneyelim abi ya. İlk kez kamera kullanıyorum da. Yani kameram hala hazırda kurulu arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Hani kuruluyken e, kullanayım diyorum. Böyle üste alsak logoyu kapatır. Şöyle yapsak. E, yani bu nereyi kapatacak abi? Hangi görüntüyü kapatacak? Tamam, bir, biraz da böyle deneyelim. E, bir sıkıntı olursa uyarın lütfen arkadaşlar. E, yeterince odunumuz var. Birkaç tane şuradan taş aldıktan sonra hemen e, şeyimizi yaparız. O Stone Hatchment. Stone Hatchment'ımızı yaptıktan sonra bunları... Abi ne oluyor? Tavuk mu var yerde bir yerde? Ha. Aha vallahi tavuk var. Abi ben şu arkadaşlara bir yazayım ya, çimeni nasıl kaldırıyoruz diye. Çünkü ben uğraşamayacağım ya. Çok fazla çimen var. Yani dört bin bitrate'de ayna gibi çekmesi gerekiyorken pikselleşme yaşanıyor maalesef. Enter. Arkadaşlar e, çimenleri nasıl kaldırıyoruz? Abi ben bu çimenlerle oynayamam. Aha domuz var. Beyler, beyler çok şanslıyız. Domuz var ya. Geçen girdiğimiz server ne bereketsiz serverdı öyle ya. Allah ne bereketsiz serverdı. Merhaba dostum. Oyunun sesi çok mu? Bir dakika abi, oyunun sesi çok, kısacağım. Şu domuz kaçmasın. Tamam beyler, bir dakika bir dakika, hemen oyunun sesini kısmak istiyorum. Birazcık fazla gibi abi. Şöyle daha iyi sanırım. Aynen. Böyle daha iyi. Samet abi ben de bilmiyorum onu, sadece ayarlarda render quality var. Abi ben onu ayarlara girerken en hızlı kaliteye ayarladım. Benim ekran kartı malum e, Çöpistan'dan geldi. Çöp yani. E, bir dakika arkadaşlar. Stone Hatchment. Tamam abi, Stone Hatchment yap. E, teşekkürlerimi de ileteyim.
Ee, dostum yine de sağ olasın. Ee, şimdi beyler, e, burada bir yerde bir tane daha odun yığını vardı. Gidip o odun yığınını da temizlemek istiyorum. Bu arada bir yandan crafting yaptığımızdan dolayı yavaş ilerliyor. Bu server'ı ben favorilere alayım ya. Sevdim server'ı. Ee, evet evet odunlar burada. Bakın arkadaşlar, odun nopları burada. Hazır hemen Stone Hatchment'ımız da bitmişken o Stone Hatchment'ı kullanalım. Ee, umarım birisi oyun bozanlık yapıp gelip beni vurmaz. Hani Yeniçeri vurmaz da o diğer elemandan endişeleniyorum. Bu arada arkadaşlar Yeniçeri e, sanırım bize dokuz T L'lik bağışta bulunan Ahmet Güleç dostumuzdu. Ahmet Güleç miydi ismi? Tam olarak hatırlamıyorum da. Ee, ona da buradan tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Sakın yanlış anlamayın arkadaşlar. Hani bağış yapanlar yapmayanlardan üstün gibi falan filan bir durum söz konusu değil. Hepimiz aynı videoyu izliyoruz. Herkes imkanları dahilinde yardım ediyor. Sizler beğeniniz, yorumunuzla yardım ediyorsunuz, destek oluyorsunuz. Arkadaşımın da maddi durumu müsaittir. E, maddi açıdan destek olur. Hepiniz sağ olun arkadaşlar. Eksik olmayın. E, bu arada umarım yanılmıyorumdur ama öyle hatırlıyorum. Şu domuzu da avlayalım. E, arkadaşlar yeterince cloth elde ettiğim zaman... Abi bunun sesi çok mu yüksek ya? Yeterince cloth elde ettiğim zaman bir adet de bow yapmak istiyorum. E, çünkü vahşi yaratıklara e, karşı koyarken bize en çok gerekecek şeylerden birisi de e, bow olacak arkadaşlar. E, bu arada bunu maraton gibi yapmayı düşünüyorum. Yani e, Rust, maraton ard arda bölümler gelecek. Yani oynayabildiğim kadar oynayacağım. E, Ahmetciğim o Metal Fragment e, sanırım bu furnace yardımıyla yapılıyor. Dostum e, o fur şey fırın yardımı ile yapılıyor diye biliyorum. Biliyorum. Yanıt vereyim. Yani bayağı bir arkadaşlar buradayım. Yaklaşık e, iftar yapmama benim ne kadar zaman var abi? Bir saat kadar zaman var. yirmişer dakikalık bölümlerden böyle e, bayağı bir bölüm e, çekeceğim arkadaşlar. dört beş bölüm. Maraton niyetine yani bir girdim mi bir daha çıkmayacağım. Ya bundan sonra böyle yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Ya hani maraton niyetine videolar çekmeyi planlıyorum. Yani nedir abi maraton niyetine? Bitene kadar, oyunu kapatana kadar oynayacağım. Ölene kadar oynayacağım artık. Ölene kadar ne zaman sürerse. Ee, şimdi beyler ufaktan bir ateş yakıp karnımı doyuracak şeyleri yapsam iyi olacak. Şimdi öncelikle hemen bir campfire'ımızı yapalım. Campfire'ımızı yaptıktan sonra bir yandan etlerimiz pişe dursun. Ee, bir yandan da biz tekrar lootlamamıza devam edelim. Yani kaynak işlememize devam edelim. Bu arada e, geçtiğimiz günlerdeki serimize destek verdiğinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten Rust hani yüz elli yüz altmış like'a yakın aldı. Belki de yüz seksene kadar çıkmıştır. Hepiniz çok sağ olun desteğiniz için.
E, gerçekten e, desteklemeniz çok önemliydi arkadaşlar. Eksik olmayın. Hemen gidelim şunları da işleyelim. Kaynak açısından zengin bir yerdeyiz. Bu gayet iyi bir şey. Ama bir süreden sonra yiyecek açısından sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. Hemen işlemeye devam edelim. Bu arada Rust oynayınca Ayberk dostum aklıma geldi ya. Geçtiğimiz e, bölümde, yani geçtiğimiz bölüme başlamadan önce onunla konuşma imkanı bulmuştum. Bu arada abi oyunun sesi mi fazla yoksa e, benim sesim mi kısık? Ya, tam olarak anlamadım. Umarım oyunun sesi benim sesimi bastırmıyordur. Yoksa gerçekten çok üzülürüm. O kadar hani e, maraton niyetine çektiğimiz bölümlerin ziyan olmasına çok üzülürüm gerçekten. Hmm, şu kenarda bir campfire yakalım arkadaşlar. Kamp ateşimizi kuralım. E, kamp ateşimizi kurduktan sonra yiyeceklerimizi pişirelim. Abi dört. Heh. E, serverda fazla arkadaş yok. Bundan dolayı rahat edeceğimi düşünüyorum. Şöyle. Abi eğit ne lan? Allah, kendimizi zehirlettik iyi mi? Kazara split yapacağıma eğit dedim. Şimdi gebereceğim değil mi ben? Maceracı altmış üç. E, dostum Steam arkadaşlık listem dolu. Ayrıca sıfır levelsen eklemiyorum. Çünkü inaktif oluyorsun. Abi zehirleneceğiz mi biz şimdi? Öleceğiz mi yani? Bunun başka bir çıkar yolu yok mu? Ha, e, tamam. Tamam, çıkar yolu varmış. İyi. Abi niye canım gidiyor? Hala. Birader kusuyor muyum? Ne oluyor? Anlamadım ki. Kusuyor musun? Sıçıyor musun? Ulan kazara split dedik diye. İlla ağzımıza edeceksin ha. Bekleyin beyler, şu crafting menüsünden e, ne yapalım? E, arrow yapacağım da arrow yapmadan önce benim bir şey daha yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Hand lock pick falan filan. Onlar değil abi ya. Onlar değil. Bekle. E, arrow yapacağım. Arrow bunun ammosu. Hunting bow. Aynen. Bir tane hunting bow ittir. E, bu arada şurada etimiz pişmiş mi? Bir tane etim pişmiş olması lazım. Lütfen. Use. Use. Ee, kanalımızda genelde nostalji oyunları var da Rust yeni oyun sayılır mı tam olarak bilemiyorum. Tamamdır abi, al al kömürü de al. Kömür de işe yarayacak çünkü. Ah, şimdi açtığımızın düzelmiş olması lazım aynen. Hunting bow'umuzu yaptık mı? Aynen, hunting bow'umuzu da yapmışız. Onu ikiye alalım hunting bow'u. Ee, daha sonra arrow yapalım hunting bow'umuz için. Bu arada arkadaşlar dışarıda biraz yağmur atıştırdı falan filan, hava soğudu. Tam sevinecektim ki ee, tekrar güneş açtı ve pişeceğim. seksen saniye nedir abi ya? Sen seksen saniye okları yapa dur. Aa, ben de bu arada birazcık mesafe kat edeyim. Ee, şu tarafa doğru ilerleyelim arkadaşlar müsaadenizle. Ee, bu arada ben de bir kaydı kontrol edeyim. dokuz dakika olmuş da. Allah, dokuz dakika oldu. Ben nasıl terledim abi? Nasıl maraton yapacaksam ben. Abi oruç tutuyor musun? Kim bu lan? Hmm, bilmem ne bilmem ne. Haydi tüm iletişimi engelle. Sana ne lan? Ben böyle insanlara uyuz olurum abicim. Sana ne, sana ne? Hayır yani tutuyorum da sana ne? Seni ne ilgilendiriyor?
Kafası mı güzel artık, keyfi mi güzel? Böyle insanlardan gerçekten nefret ediyorum ya. Kendi hayatı bitmiş gibi milletin hayatına karışmalarından uyuz oluyorum yemin ederim. Parçalayasım geliyor elemanları. Sana ne abicim? Yok yani abi, sen kendi hayatına çeki düzen verdin mi ki milletin hayatına karışıyorsun? Ya tutuyorum. Belki de yani tutuyor, tutuyorum da. Tutuyorsam sana ne, tutmuyorsam sana ne? İşte beyin olmadığı için arkadaşlar, beyin olmadığı için çalışmıyor tabii. Yerine örümcek ağı var orada. Beyin yerine örümcek ağı var. Bir ara Counter Strike oynuyorum. Karşı tarafta bir klan var. Kendini bir şey zannedenlerden biri işte bunlar. Ee, milleti alaya alıyorlar falan filan. Oyundan attırıyorlar. Ya dedim hani bunlardan adam olmaz. İşte e, oyunda başarılılar, diğerlerini tebrik edeceği, güzel oyundu diyecekleri yere eziyorlar falan. Kendilerini bir halt zannediyorlar diye. E, adam tuttu, yok işte o klan ateistlerle çarpıştı. E, o klan ateistlere Müslümanların gücünü gösterdi. Ulan sanki kıçı kırık oyunu oynamıyorlar da cihat yapıyorlar. Sen ateist misin falan filan bir ton şey işte böyle hani. Abi iyi insanlar olduğu kadar geri zekalılar da var yani. Kusura bakmayın, doğruya doğru. Ulan kıçı kırık bir oyun oynuyorsun. Şu kıçı kırık oyunda e, iyi oynuyorsan karşıdakini tebrik et. Yani sen de güzel oynadın da moral ver ya da ne bileyim moral vermeyeceksen bile alaya alma. Ondan sonra e, tutup da havalı kendilerini bir şey zannediyorlar dediğim zaman da yok ateist misin, bunlar ateistlere karşı savaştı falan filan. Kafası çok güzel elemanların ya. Tamamdır arkadaşlar. iki dakikada indirdik kurdu. Kurtu da lootlayabilirsek harika. Ee, yine bir tane Stone Hatchment yapmam gerekecek anladığım kadarıyla. Çünkü Stone Hatchment'ımın ömrü tükeniyor. Ee, arkadaşlar bakın bana gerçekten diyorum, böyle salak salak sorular soracaksanız hiç sormayın. Kalbinizi kırarım. Gerçekten kalbinizi kırarım. Yok işte hangi dine inanıyorsun, yok oruç tutuyor mu, yok şunu yapıyor mu, bunu yapıyor mu? Ağzınızı burnunuzu dağıtırım. Yani ağzınız burnunuzu dağıtırım dediğim lafın gelişi. Kimsenin hayatı kimseyi ilgilendirmez ya, hayatlara karşı, e, özel hayata karşı saygılı olun ya da yani hiç konuşmayın daha iyi. Ah, bayağı bir e, kaynak işledik arkadaşlar ya. Üzerimize birazcık giysi falan yaptıktan sonra bayağı bir rahatlayacağız ama daha önce bir Stone Hatchment'ı tazelemek gerekecek diye zannediyorum. Çünkü bayağı bir e, ömrü azaldı galiba. Bakayım hele. Bakayım hele. E, beşe yüz bir tane daha Stone Hatchment yapalım abi hemen. Çünkü Stone Hatchment'ın ömrü tükendi. Nerede abi? Sleeping Bag. Bu arada bag yapabiliyor muyum? Çok güzel. Bir tane Sleeping Bag yapalım arkadaşlar. Daha sonra Stone Hatchment da yaparız. Ee, Sleeping Bag önemli çünkü öldüğümüz zaman orada doğmamızı sağlayacak. Ben kenara köşeye biraz item ayırırım. Ee, bu sayede e, daha rahat ederim. Bu arada bayağı bir yiyeceğim var. Yani bir shelter yapıp onun içerisine yerleşebilirim.
Oynadığım en uzun soluklu Rust maceralarından biri olacağı benziyor. Çünkü ölmedik yani. Daha ölmedik ve zamanı kontrol ettiğim zaman saat daha yediye geliyor. Yani var, vaktimiz var daha. Bayağı bir oynayabiliriz gibi. Hemen arkadaşlar bir tane de Stone Achievement yapalım. Ee, gördüğünüz gibi sekiz tane de yiyeceğim var. Gayet güzel. Şu ne işe yarıyor bilmiyorum da var yani elimde. Okum da var otuz tane. Süper abi. Zaten e, şurada vahşi hayvanlara karşı e, en çok gerekli olan şey ok. E, kendi kendini öldürüyorsun dostum. Suici değil. Abi şuradan uzaklaşalım burada çünkü radyasyon var. Radyasyon pek iyi değildir. Shift Tab'dan bakayım, hala saçmalayan var mı? Yok, hala saçmalayan yok. O arkadaş bir saçmalamış. Oruç tutuyor mu? Sevabımı sen mi vereceksin? Ne kadar çok salak insan var ya. Ne kadar çok salak insan var ya. Abi sabır, abi sabır. Ağzımı bozmayayım, ağzımı bozmayayım diyorum. İlla bozduruyorlar ya. İlla ki bozduruyorlar ya. Aha, buradan aşağıda bir odun yığını daha var. Odun yığını önemli arkadaşlar. Güzel yani, iyi sağlam yerleşmemizi sağlar. Ee, ben gelip geçici bir baraka mı kursam acaba? Ne yapsam ya da e, topluca bir yerleşik hayata mı geçiş yapsam? Bu arada hazır alt tab yapmışken kaydı kontrol edeyim. Aa, on üçüncü dakikadayız, tamam. E, bu arada bu Stone Achievement'ın ömrü tükendi, tükenecek. Tükenene kadar kullanayım. Daha sonra e, atar yenisini kullanırım arkadaşlar. İleride ne var? Hangar var. Çok güzel. Hangarda güzel itemlar olabilir arkadaşlar. Bu yüzden e, bu Stone Achievement'ın ömrünün ömrüyle uğraşmaktansa alırız şunu. Yeni Stone Achievement'ımızı, sıfır Stone Achievement'ımızı gideriz. E, bunlarla bir loot yaparız. Sanırım hangarın oraya da yerleşebilirim ya. Ama hangar tehlikeli. Yani normal şartlar altında hangar tehlikeli arkadaşlar. Çünkü hani insanlar orayı lootlamaya geliyor. Şu an için serverda üç kişiyiz galiba. Ya da iki kişiyiz. Bir Ahmet bir ben varım. Tutup da gelip millet beynime tükürmez diye düşünüyorum. Yani umarım öyle olur. Ya bu Türk server arkadaşlar aslında. Pingi de düşük, gayet iyi. Hani e, ne bileyim millete ihtiyacımız yok. Beraber toplanıp kendimiz oynarız. E, bu server gayet iyi olur bence. Hop beş tane oldu. Abi o ne? Geyik. Geyiği avlayacaksın aga. Hoba! Dağ taşa sıkan e, style'a. Oh vurdum. Beyninden vurdum. Bir tane de popodan. Oley. Tamam. E, kanka Stone Achievement'ı alır mısın eli? Hop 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 hop. Gel kanka gel. O bizim Ahmet bu ya. Ama nasıl çekindim var ya baltayı kafama geçirecek diye. İnan çekinmedim değil ha.
Var mı abi burada loot? Var. Mermi var. Ee, şey, cloth var. Kanki hoş geldin. V'ye basınca konuşuluyor ama ben senin sesini duyamıyorum dostum. Ee, sesini duyamam. Haberin olsun. Aa, sağ olasın. Yemeğim var. Arkadaşın sesini duyamam. Çünkü e, kayıt yaparken oyun sesini falan duyamıyorum bile. Orayı ben lootladım hacı. Orayı ben lootladım. Şimdi e, şu eve de gideyim. Hangarın mangarın yolunu unuttum be. Yemeğimizi de yiyelim arkadaşlar. Bir radyasyonumuz var. Gayet güzel bakın, bir arkadaşla oynaması gayet güzel. E, çünkü biliyorum ki tutup da benim kafama baltayı indirip e, itemlerimi almaz. Alırsa da canı sağ olsun. Yabancıya gitmez ya. Yani alırsa da canı sağ olsun. Yabancıya gitmez. Yabancıya gitmemesi de önemli. Pompalı mermisi. E, buralar boş. Abi hangar yok. Hangarı gördüm ben. Hangar neredeydi ya? E, dostum hangar neredeydi? Aha buldum buldum. Neyse gördüm. Gel benimle gel. Ee, ben buldum gel. Ya da bulamadım. Buldum mu lan? Buldum buldum tamam. Aa hayır, bura hangar değil. Bura hangar değil. Hızlıca girip çıkmam lazım içeri. Yoksa e, burada beni Selim abinin deyimiyle taklaya getirirler. Var mı lan burada bir şey? Aha var. Hemen al abi. Oo güzel mermi. Abi çık buradan. Çık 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 çık. Abi çık buradan. Yani radyasyonun babasını yedik ha. Daha yemeğe de devam ediyoruz ha. Buralar radyasyonlu mu lan? Abi yürü hangara. Hangarda radyasyon yoktu galiba. Taşları işlemeye devam edelim. Hangarda radyasyon yoktu bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Bir de hangara gireriz. Hangarı da lootlarız. Hangarda radyasyon yoktu sanırım. Ee, hangar boş be. Hangar boş. O zaman ne yapıyoruz abi? Hemen bir campfire yapıyoruz. Bu günlük hangarda kalacağız. Hang- hangara yerleşeceğiz. İşte campfire, furnace, şudur budur falan filan bunları işleyeceğiz. Kendimize e, zırh mırh bir şeyler yapacağız. Tabii daha önce e, öncelikle bir workbench yapmak istiyorum. Çünkü workbench benim e, yaptığım şeyleri hızlandıracak. Hemen şu campfire bitsin arkadaşlar. Yiyeceklerimizi pişirelim. E, hemen workbench'imizi de yapalım. O workbench'imizi inşa ederken ben de kaydı kontrol edeyim. on sekizinci dakikaya ulaşmışız. Harika. Gerçekten harika. Ee, aslında maraton niyetine yaptığımız için arkadaşlar böyle bölümleri kesik kesik yapabilirim de. Doğru, kesik kesik yapayım. Arkadaşlar maraton videomuzun ikinci kısmında görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar lütfen. Görüşürüz.